Bir kira sözleşmesi 5. yılını doldurduktan sonra ev sahipleri lehine bir hak doğar. Kiracısıyla kira rakamında karşılıklı mutabakata varamayan ev sahibi, kiranın güncel değerine çıkarılması için artık önce arabuluculuk sistemini devreye sokarak bu yolla da bir anlaşma sağlanamazsa sulh hukuk mahkemesine başvurarak kira tespit davası açabilir. Mahkemenin görevlendirdiği bilirkişi dava konusu taşınmazın kira bedeline ilişkin bir rapor hazırlar. Mahkeme de yeni kira rakamını karara bağlarken kiracının eski kiracı olmasını da göz önünde bulundurarak tespit edilen rayicin genellikle %10'u ile 20'si arasında bir hakkaniyet indirimi uygular. Burada ev sahiplerinin atlamaması önerilen bir detayın altını çizmek isterim. Kira sözleşmesinden itibaren 5. yılın dolmasına en geç bir ay kala kiracılarınıza ihtar çekiniz. Bu zamanlamayı atlamazsanız yeni kira yılı içinde açacağınız davanın sonucunda hükme bağlanan kira bedeli o kira yılının başından itibaren geçerli sayılacak. Yani dava karara bağlanana kadar geçen süre içinde ev sahibinin alacak kayıpları dava sonunda kiracıdan geriye dönük olarak tahsil edilebilecektir. Davanın süresi değilse de sonucu aşağı yukarı belliyken ev sahibi ve kiracıların hakkaniyet esasları çerçevesinde bir orta yolda anlaşmalarını önerir.